Merhaba. Şimdi sana aslında belki de sürekli yaşadığın ama hiç farkına varmadığın bir konudan bahsedeceğim. Manipülatif döngü. Bu konuyu belki de bilmiyor, sanıyor olabilirsin. Ama eğer birisi seni manipüle ediyorsa ve sen bu ilişkiyi sürdürüyorsan bil ki sana manipülatif döngü uygulayan bir ilişki içerisindesin. Peki bu manipülatif döngünün temel ilkeleri neler? 1. Suçlar. 2. Senin duygu ve düşüncelerini yok sayar. 3. Özür diler. 4. Özür dilese de yine de suçlamaya devam eder. Katkı olsun. Sağlıcakla kal. Hoşça kal.